Ben tarikatı diye bir tabir kullanılmakta. Bu düşünceye sahip olanlara göre hayatın asıl amacı ne pahasına olursa olsun başarmaktır. Başarabilenler hak ettikleri için başarmıştır. Başaramayanlarsa zaten yeteneksiz ve hak etmemiş insanlardır. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani insan çalışır, çaba sarf eder, gayret eder ama tevfik Allah'tandır. Ve ma tevfiki illa billah. Herhangi bir muvaffakiyet varsa bu Allah'tandır. Şimdi başarı kavramı ile muvaffakiyet arasında bir fark var. Muvaffakiyet neye mal olursa olsun arzu ettiğiniz sonuca ulaşmak değildir. Ulaştığınız neticeden Allah'ın hoşnut olmasıdır, razı olmasıdır. Başarmak öyle değil. Neye mal olursa olsun bir şeyler elde etmektir. Orada neleri feda ettiğiniz, nelerden vazgeçtiğiniz de önemlidir. Şimdi bu ben tarikatı, ben nesli dediğimiz hadise aslında işte 70'li yıllarda Amerika'da gündeme gelmiş olan ve biraz daha eskiye götürürsek Almanya'dan Amerika'ya geçmiş olan İkinci Dünya Savaşı sonrasında Frankfurt Okulu dediğimiz bir felsefe okulu var. Bu insanlar Almanya'da oldukları dönemde, yaşadıkları dönemde komünizm propagandası yapıyorlardı. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nın o zorlu ikliminde bunlar Almanya'dan Amerika'ya çoğunluğu geçtiler ve orada çalışmaya başladılar. Orada komünistlik yapamayacaklarına göre insanlığı ifsad etme projesine başladılar ve bu proje bugün de acımasız bir şekilde devam ediyor. Allah ömrünü ziyadeleştirsin. Sevgili Mustafa Merter Hoca'nın burada Hekaton'la Son Tango kitabını belki okumakta, iyi okumakta fayda var. Birkaç kere okumakta belki fayda var. Bu tür uluslararası oyunları görebilmek için. Yani insanlığı ve insanlığın ait olduğu kadim değerleri tüketmek ve bunun karşılığında nesli ifsad etme projesi bu. Şimdi bu başarı kavramını fetişleştirdiğinizde, onu olmazsa olmaz bir hale getirdiğinizde değerlerinizden uzaklaşıyorsunuz. Halbuki insan Anlamlı bir değerler bütünü içerisinde var olmalı, yaşamalı, öyle mücadele etmeli. Bu anlamlı değerler bütününü yitirdiğinizde, kaybettiğinizde aslında kendinizi bir anlamda ifsada doğru sürüklemiş oluyorsunuz. O sebeple oturup bir düşünmemiz ve karar vermemiz gerekiyor. Biz yaptığımız işler dolayısıyla sadece kişisel hazlarımızı mı tatmin edeceğiz, yoksa bu işler neticesinde Allah'ın rızasını mı amaçlayacağız? İşte kanaatim o ki bu ikinci amaç daha Müslümanca bir duruş ortaya koymuş olur. Bunu nasıl söyleyeyim ben, yok saymamak gerekiyor. Allah var, elde bir diyerek başlamak gerekiyor. Müslüman, hani sevgili İbrahim Tenekeci'nin diliyle söyleyeyim, işlere sıfırdan başlamaz. Allah var, elde bir diye başlar. Yani oradan başlamak ve o izlekten yürümek gerekiyor. Biz bu modern dünyanın çürütücü hazlarına tabi olursak veya teslim olursak, o zaman Müslüman olmanın izzetini, vakarını ve haysiyetini yaralamış, zedelemiş, belki de oradan kopmuş, gitmiş oluruz. Onun için sadece her şeyi kendisine ayarlı, kıblesi kendisine ayarlı insan profilinden uzak durmak gerekiyor. Çünkü bu büyük bir tuzaktır aynı zamanda. Ve nihayetinde yaptığımız her işin hem bize dönük, hem insanlığa dönük, hem kainata dönük yönleri var ve bütün bu yönleri Allah'ın mutlak kudretiyle ölçmek gerektiğini unutmadan yaşamalıyız. O mutlak kudreti unuttuğumuzda veya yok saydığımızda o zaman hazlarımızın peşinden koşuyoruz ve başkalarına zarar vererek kendimize alan açmaya başlıyoruz. Halbuki rahmetli Mehmet Zahid Kotku Hazretlerinin o nefis ifadesiyle tamamlayayım isterseniz, Müslüman kardeşleriyle birlikte çok olan insandır. Yani kardeşlerinizi yok sayarsanız, kardeşlik hukukunu ortadan kaldırırsanız ve neye mal olursa olsun ulaşmak istediğiniz hedefe ulaşırsanız, evet bir yere varmış olursunuz ama vardığınız yer sizi anlamlı bir bütünün parçası olmaktan çıkarır.
Bazı insanlara kazanmak yetmez. Onlar diğerlerinin de kaybettiğini görmek isterler. Bu sözle ilgili neler söylersiniz?
İşte aynı cümleye dönüyoruz. Yani kardeşleriyle birlikte var olmak, hep birlikte biz olma bilinci. Şimdi başkalarına zarar vererek, bu başkaları insan olabilir, eşya da olabilir. Yani başka şeylere zarar vererek, bir ağaca, bir kuşa, bir börtü böceğe zarar vererek, işte salin gazlarını kainata yayarak, kirleterek dünyayı yaşanmaz hale getirmiş oluyorsunuz. İşte böyle bir psikolojiyle hareket ettiğinizde. Şimdi ben kazanayım ama kim kaybederse kaybetsin. Peki ama şimdi rahmetli Nurettin Topçu'nun bir serzenişi var. Yani bazılarına yukarıya çıkmak için ayaklarının altına merdiven koyuyoruz. Yukarıya çıkıyorlar, sonra merdiveni kırıyorlar diyor. Ama aşağı inmek istediklerinde de o merdiven olmadığı için zarar görüyorlar diyor. Dolayısıyla şimdi sadece ben, yani dünya bir büyük enaniyet veya kibir patolojisine yakalanmış. Bu bir hastalık. Kibirden, enaniyetten kurtulabilmek için birlikte iş yapmanın, kardeş olmanın, paylaşmanın hazzını yaşayabilmek lazım. Bununla birlikte bu hazzın insana ikram edilmiş bir lütuf olduğunu da idrak etmek lazım. Şimdi siz bu lütuftan uzak düşerseniz, bu lütfu kaybederseniz elde ettikleriniz sonuçta istatistiki veri haline dönüşüyor. Yani oradan bir huzur doğmuyor. Oradan bir güzellik doğmuyor. Ve kötülük etrafı kuşatmaya başlıyor. Bu sefer hani şimdi kapitalizmle birlikte insanların satın alma parametreleri, güçleri arttı. İhtiyaç olsun olmasın satın almaya başladı insanlar ve dünün diyelim ki ticari münasebetlerindeki müşteri tüketiciye dönüştü. Şimdi o da kayboldu. Artık insanlar tüketici değil.
Yani çünkü görüyorum ben, hiç kullanamayacakları eşyaları satın alıyorlar veya hiç ihtiyaçları olmayan. Çünkü o sadece satın alırken yaşadığı hazzı hesap ediyor. Alıyor ve bir kenara atıyor. Sonra nerede olduğunu da unutuyor. Onu bulamıyor veya ona ihtiyacı yoktu zaten. Aramıyor bile onu. O sebeple hani burada küresel olarak insanların benliklerine yapılan aşırı yatırım insanları çürüttü. Ve bu çürümenin neticesinde başkasını hesaba katarak ve kardeşin ile olması gerekmiyor. Yani başkasını, bu kimse. Hani yine büyüklerden bir tanesi, ismi aklıma gelmedi ama düşmanınız dahi insandır. Düşmanınız dahi insandır. Yani bu cümle büyük bir cümle. Onlara düşmanlık ederken veya onlarla savaşırken biz onlara gerçi düşmanlık etmeyi tavsiye etmiyoruz. Biz ancak zalime düşmanlık ederiz. Yani zalim olmayan hiç kimseye, ki zalimin de dini olmaz. Zalim Müslüman da olabilir. Yani biz Esed'e de düşmanlık ediyoruz yani. Çünkü bugün yaptığı zulümler büyük oranda görünür olmaya başladı. Bana bilenler için bu vardı zaten. Yani şimdi insanlar bakıyorum, ya Suriye böyle miydi diyorlar. Gerçekten bu kaçanları suçlayanlarda bile bir vicdan hesaplaşması yaşanıyor bugünlerde. Evet, böyleydi. Zamanında Anadolu Ajansı Suriye'de yaşanan zulmü, işkenceleri belgeleriyle birlikte on binlerce belki fotoğraf vardı. Bütün dünyaya aslında Anadolu Ajansı yaymıştı. Öyleydi. Yani şimdi şöyle düşünün, Suriye'de yaşayan bir insan olsanız bir taraftan ISIS, IŞİD, DAEŞ zulmediyor. Bir taraftan İran'ın Haşdi Şabi örgütü zulmediyor, işkence ediyor, öldürüyor, tecavüz ediyor. Bir taraftan PKK, PYD, SDG neyse onların unsurları zulmediyor, öldürüyor, işkence ediyor. Bir taraftan Esed ordusuyla birlikte zulmediyor, işkence ediyor. Ve siz bu insanlara niye ülkenizi terk ediyorsunuz diye suçluyorsunuz. Yani kimden kaçıp nereye sığınsın bu insanlar? Yani dolayısıyla ne oluyor? Hani bugünkü tabiriyle empati diyorlar. Biz diğer kamlık diyoruz ona. Başkasının huzurundan kam almak veya kendisini başkasının kardeşinin yerine koymak ve oradan onunla birlikte bir çıkış varsa o çıkışı birlikte gerçekleştirmeye gayret etmek, cihad etmek bu aslında. Bu sebeple hani gene rahmetli Nurettin Topçu'nun ifadesiyle isterseniz tamamlayayım. Müslüman bırak biraz da başkaları kazanabilsin diyebilen insandır. Yani
Kimi insanlar vardır, hayatları boyunca paranın peşinde koşar. Kimileri iktidara karşı zaaf sahibidir. Oturdukları koltukla yüceldiklerini sanırlar. Aslında herkes kendi güvensizliğini iyileştirme telaşında olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. Bu durumla ilgili neler söylersiniz?
tabii insan iki duyguyu arar. Birisi huzur, öbürü güven, emniyet hissi. Aramalı mı? Aramalı. Peki ama bu iki duyguyu yaşayabilmek için neye sahip olmak lazım? Kimileri için siyasi güce sahip olmak lazım. Kimileri için iktisadi güce sahip olmak lazım. Şimdi siyasi güç, otorite kıyıcılaştığında, zalimleştiğinde buradan huzur doğmaz. Güven de doğmaz. Peki iktisadi güç karunlaştığında oradan huzur doğuyor mu? Hayır, doğmuyor. Çünkü Kur'an'ın ifadesiyle estağfirullah yahsebu enne mâlehu ahlede. O zannediyor ki malı onu ölümsüz kılacak. Hayır, yani ölecek. Hani 1929 iktisadi buhranında çıkış yolunu ortaya koyan Keynes Amerika'da, onun ortaya koymuş olduğu buhrandan çıkış yolları tuttu. Toplum rahatladı, devlet rahatladı. İşte bir şekilde kriz aşılmaya başlandı. Keynes'e geldiler. Dediler ki ortada ve uzun vadede ne olacak peki? Yani kısa vadede çözdük bu problemi, tamam. Güldü Keynes ve dedi ki orta ve uzun vadede hepimiz öleceğiz. Evet, yani orta ve uzun vadede hepimiz öleceğiz. Ölümlü olduğumuzu, öldükten sonra da hesabın var olduğunu unutmadan hamle yapmak, hareket etmek gerekiyor. Peki yani siyaset gereksiz midir veya iktisadi güç gereksiz midir? Hayır, asla. İşte orada siyasetin belirleyici unsuru ne olacak?
Adalet mi olacak, merhamet mi olacak, ihsan mı olacak, kavramlar gündeme geliyor. Veyahut da zulüm mü olacak, baskı mı olacak? Yani iktisatta da yine belirleyici kavram ne olacak? İktisat, modern iktisadın iktisat kitaplarına baktığımızda tarifi işte efendim sınırsız ihtiyaçları sınırlı kaynaklarla karşılayabilme bilimidir diyor. Şimdi tarif bir kere yanlış. Çünkü ihtiyaçlar sınırlı değil, kaynaklar da kıt değil. Yani bizim Divan-ı Lügat Türk'te Kaşgarlı Mahmut, Allah rahmet eylesin, çok güzel atasözleri paylaşır. Bir tanesinde der ki ağılda oğlak önen de ovada otu biter. Allah yarattığı hiçbir kuzuyu otsuz bırakmamıştır. Kuzu ota ulaşamıyorsa demek ki orada bir kurt var. Bu kurt kimin içinde? Neyi kemiriyor? Yani bu dengesizliği, hani rahmetli Necip Fazıl işte Allah'ın 10 pulunu bekleye dursun 10 kul. Bir kişiye tam 9, 9 kişiye bu bir kul, bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa yaşasın kefenimin kefili kara borsa diyor. Şimdi ortada iktisadi yapıda bir nasıl söyleyeyim onu ben, dengesizlik en hafif ifadesiyle, bölüşümde bir adaletsizlik ve kardeşlikte bir zedelenme var demektir. İşte o sebeple evet siyaset lazım ama siyasetle ilgilenirken değerler lazım. Hakikat gibi, marifet gibi, istikamet gibi. Yani bu değerler üzerine bina edilmiş bir siyaset, bir gaye, bir amaç boyutunun olması lazım siyaset. Ne için siyaset? Ve niçin servet? Daha fazla. Yani efendim işte Müslüman ticaretle veya sanayiyle uğraşmasın, fakir olsun anlamında bunu söylemiyorum. Müslümanın iktisaden güçlüsü makbuldür. Yani dinleyicilerimiz okumayı seviyorlarsa İbnül Kayyim el-Cevziye'nin takriben 400 sayfalık bir kitabı var, Sabredenler ve Şükredenler diye. O kitapta bir sorunun cevabı aranıyor. Acaba sabreden fakir mi, şükreden zengin mi daha faziletlidir diye. Kendisinden önce yaşamış bütün alimlerin neredeyse bu konudaki görüşlerini derlemiş ve kendisi de değerlendirmelerini yapmış ve nihayetinde vardığı nokta ne sabreden fakir ne de şükreden zengin daha faziletlidir. Gerçek faziletli olan burası, düzgün olan. Ne için sabrediyor veya niçin şükrediyor, niçin dağıtıyor, infak ediyor. Yani burada her işin mihenginin adalet olması gerektiğini unutmadan meselelerimizi çözmemiz gerekiyor.
Abdullah el-Ensari, suyun üzerinde mi yürüyorsun? Bir kamış bunun daha iyisini yapar. Havada mı uçuyorsun? Bir sinek bunu daha iyi yapar. İyisi mi sen kalbini fethet. O zaman belki biri olursun diyor. Bu sözden hisselere düşen ne olmalı hocam?
Söz geniş ama kendini şerh ediyor zaten. Keramet avcısı olmayın, istikametin peşinden koşun diyor. Yani insanlarda aranacak olan şey olağanüstülükler değildir. İstikamet. Yani bütün kavşaklar istikametle aydınlanır. İstikamet şuuru, mustakim olmak, insanlardan aferin bekleyerek değil, yapılması gerekeni yapılması gerektiği için, Allah'ı razı etmek için, ihlasla kardeş bir kavram bu. Böyle yaşamak gerekiyor. Yoksa sihirbazlık, el çabukluğu dediğimiz şey nihayetinde çok da matah bir şey, çok da arzu edilir bir şey değildir. İnsanlar birbirlerini değerlendirirken birbirlerinin görünen yüzlerine bakarak değerlendirmemeli. İnsanlar birbirlerine ait oldukları ideale ve davaya ne derece hulusi kalp ile hizmet edip etmedikleriyle ilgili değerlendirmeli ama nihayetinde birbirimiz hakkında hüküm vermekten de sakınmalıyız. Onu da söylemem gerekir bu bapta. Yani ne benim için çok iyi insan desinler, ne de çok kötü insan desinler, ne de birbirimiz için öyle diyelim. Yunus, bizim Yunus onu söylemiş. Er yarın hak divanında belli olur.
Kınalızade'nin şöyle bir ifadesi var. Yiğitlik beden kuvveti ve pehlivanlık kudreti değildir. Aksine güçlü, yiğit ve dayanıklı bahadır, öfkelendiğinde dik başlı, nefsinin arzusunu zapt eden ve kızgınlık deryası çalkalandığında yalpalayan gemisini sabır ve dinginlik limanına demirleyen kimsedir.
Yani bu bir hadis-i şerifin açıklaması zaten. Yani işte gerçek yiğit bu güreşte karşı rakip pehlivanı yenen değil, kızgınlık anında nefsini tutabilen insan manasına gelen bir hadis-i şerif hatırlıyorum. Şimdi metni tam belki bir iki cümle eksik fazla söylemiş olabilirim. Ama mana olarak böyle. Dolayısıyla şimdi neyin peşinde koşuyorsak Ona ulaşmak için her şeyi yaparız. Peki ama neyin peşinde koşmamız gerektiğine dair oturmuş bir kanaatimiz var mı? Yani bizi bu anlamda peşinden koştuğumuz şeyin bizi yanlışa götürmeyeceğinden emin olabileceğimiz bir huzur, gönül huzuru içimizde var mı? Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Öfke ateştir, onu su söndürür. Öfkeyle hareket etmemek gerekiyor. Bir insan sadece işte başındaki soruya gelirsek işte elde etmek istediği sonuca odaklanarak hareket ederse, başarmak isterse evet başarabilir. Yani başarının bu anlamda şartlarından bir tanesi planlı programlı davranmak, ısrar etmek ve vazgeçmemek. Yani tamam bunu yapabilirsin ama bunu yaptığında elde ettiğin sonuç senin için, benim için ne kadar elde edilmesi gereken veya bizi sahili selamete taşıyan sonuçtur, ondan emin değilim. O sebeple biz, hani bizim çok güzel atasözlerimiz var, öfkeyle kalkan zararla oturur diye veyahut da öfke gelir, göz kızarır, öfke gider, yüz kızarır. Yani şimdi bu şu değil. Yani Müslüman öfkesi alınmıyor. Hayır. Müslüman inancına saldırıldığında, kutsallarına saldırıldığında celadetli olacak, öfkeli olacak. Vakur olacak. Orada geri adım atmayacak yani. Risk alacak orada. Ama kişisel mevzulardan dolayı husumet üretmek, düşmanlık üretmek ve sebepsiz yere öfkelenmek, ayranın kabarması derler ya Anadolu'da, ayran kabartmak sürekli iyi bir şey değildir. Ayran niçin kabarır? Ekşidiği için kabarır. Onun için öyle derler yani zannımca. Yani ayranı kabartmamak, ayranı ekşitmemek lazım diye düşünebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Gönlünüze sağlık hocam.
Estağfurullah. Ömrünüze bereket.